İyi mi böyle?
İyi.
Ya baba sen bizim işimize karışma. Hem annemi sinirlendiriyorsun. Git kendi bavulunu topla.
Bak bak şunlara bak. Elleri belinde bir de ikisinin de. Siz biriniz iki oldunuz ha.
Kayra haklı. Senin bavulun hazır mı Nejat Bey?
Serkan'dır. Beş dakika konuşup geliyorum. Siz de şu valizinizi toplayın artık.
Tamam.
Tamam.
Gel.
Artık da kapatalım.
Şimdi kapanış getir bakalım. Hop. Ay tatile gidiyoruz. Tın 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 tın. Tın tırıvırım, pım parıvarım, bam bam bam.
Bam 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 bam.
Tatile gidiyoruz.
Seçtim.
Hmm, yanlış nerede?
Doğrum nerede? Dengem nerede?
Kaybettim ben. Dengem yok.
İnsan düşer bazen. Ya anne yanlış söylüyorsun. Şarkının sözleri öyle değil.
Hayır, bence öyle. Ben doğrusunu biliyorum.
Hayır ben doğrusunu söylüyorum.
<laughs> İyi, peki öyle olsun.
Gönlüm nerede?
Sen de söylesene babası hadi.
Evet hadi baba sen de söyle. Erken her yerinden güvendim.
Her şeyimden sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Tamam da.
Hadi babası söyle.
Hadi baba.
Biliyorsun sen de.
Sözleri.
Yola bakıyorum.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Ya baba hayır açmış. Müzik kesiliyor.
Balımı açmam lazım. Ayşe arıyor. Belki önemli bir şey vardır. Efendim Ayşe.
Nejat Bey merhaba. Müsait misiniz acaba?
Müsaitim, seni dinliyorum.
Sunum toplantısı için karşı tarafa bilgi vereceğim de şirkette yapıyoruz değil mi toplantıyı?
Evet evet şirkette yapalım. Biliyorsun ben birkaç gün yokum ama Serkan orada. Acil bir şey olursa onu ararsın. Geldiğimde detaylı konuşuruz.
Merak etmeyin Nejat Bey. Ben gerekli ayarlamaları yaparım. İyi yolculuklar.
Sağ ol, kolay gelsin.
Baba sadece iki güncük mü tatile gideceğiz?
Fıstıkım, üç gün sonra benim çok önemli bir toplantım var. O yüzden erken dönmek zorundayız. Ama sana söz veriyorum, hem bu iki günün tadını çıkaracağız hem de en kısa zamanda seni tekrar götürüyorum tatile. Tamam mı?
Anlaştık.
Bir tane kaldığımız yerden devam edelim mi?
Devam edelim.
Hadi. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken
Nejat Bey, yine rahatsız ediyorum ama yeni tasarımlarla ilgili size hatırlatma yapmamı istemiştiniz.
Tamam Ayşe, aklımda. Döner dönmez eve kapanıp bitireceğim. Ee, bu eski tasarımlarım vardı benim yaptığım. Onları Hande biliyor. Sen onları al, hepsini hazırlayın. Ben gelir gelmez eve getirirsin, tamam mı?
Tamamdır Nejat Bey. Tekrar iyi yolculuklar.
Sağ ol. Nerede kalmıştık? Balım. Aylin hadi. Ay derken hiç umudum kalmamışken.
Çok güzelmiş burası. Ben burayı çok sevdim.
Balım biz buraya daha önce gelmiştik seninle ama çok küçüktün, hatırlamıyorsun tabii.
Annemle mi beraber gelmiştik?
Yok. Annenin işleri vardı, Hayri ile gelmiştik.
O zaman odamıza gidip tatilin tadını çıkaralım mı?
Çıkaralım. Baba?
Hı hı, çok eğleneceğiz.
Baba bu taraftan mı?
Evet, o taraftan balım.
Gel bir tanem gel.
Burası çok güzelmiş.
E, bu ne? Üç tane yatak olması lazım.
Ya sen konsepte takılma. Burası otelin en geniş odası. Kedicikli geceliğinle rahat rahat dolaşırsın. Sahi getirdin mi kedicikli geceliğini?
Hmm, getirdim.
Balkon da çok güzel. Hadi gelin.
Bir tanem gel sen bavulunu aç, biz bir babayla konuşacağız.
Tamam.
Hadi. Gel babası konuşalım.
Konuşalım canım. Geliyoruz bir tanem. Ne oldu?
Böyle anlaşmamıştık.
Nasıl anlaşmıştık?
Aynı yatakta yatmam seninle. En başta söyledik, yaklaşmak, yılışmak yok dedik.
Ya sen yılın en başarılı iş insanıyla aynı yatakta yatacaksın. Daha ne istiyorsun?
Ya, olmaz öyle şey. Hem bu ne, ne biçim oda bu, yanarlı dönerli oda bulmuşsun, başka oda mı yoktu?
Ne yapsaydım, otelde sadece iki oda vardı.
E bir yatak falan attırsaydın bari. Ya da ne bileyim işte bir oda daha varmış, onu tutsaydın. Bundan iyidir, bu ne ya?
Öyle yaptım zaten. İki odayı da tuttum.
Ne?
Bayağı sen Kayra'yla burada kalacaksın. Ben de karşı odada kalacağım. Kayra uyuduğunda. Senin için bir mahsuru yoksa.
Yok.
Suna, bir bakar mısın?
Sen Kayra ile ilgilenirsin değil mi?
İlgilenirim de şu işlerini bir ertelesen beraber vakit geçirsek. Kayra'nın da dediği gibi iki gün var sadece.
Suna geleceğim dedim ya. Şu an işim var. Sen Kayra ile ilgilenecek misin yoksa aklım sizde mi kalsın?
E kalmasın da ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Ben de başka bir şeyden bahsediyorum. Şu an gerçekten çalışmam lazım. Yardımcı olur musun bana? Lütfen.
Tamam tamam peki.
Sağ ol.
Bir tane. Çok mu üzüldün baba gelemiyor diye? Asma o güzel suratını ama.
Ya ama söz vermişti. Bizimle tatil yapacaktı.
Ama işleri o kadar acil olmasaydı yapardı zaten. Gel biz seninle alalım bisikletleri gezelim ha.
Ya ama ben böyle olmasını istememiştim.
O zaman B planına geçmek zorundayız.
B planı ne?
Daha eğlenceli bir şey. Babana şaka yapacağız.
Şaka mı? Nasıl şaka?
<laughs> Sen bekle beni burada, geliyorum.
Yok artık ya, şaka mı? Ne işin var burada?
Pardon ya, ben anahtarlarımı unutmuşum, onu alıp çıkacağım hemen.
Senin kapıyı çalmak gibi falan bir adetin yok değil mi?
Rahatsız etmeyeyim dedim hemen çıkacağım diye. Hem sen çalışmıyor muydun? Niye çıplaksın?
Çizimlerimi öyle yapıyorum. Üzerime bir şey döküldü, pardon haber vermediğim için.
Anne.
Fıstıkım. Geliyorum ben, hadi siz çıkın. Telefonum yok. Gelin bakayım, aynı hızla gelin buraya. Nerede benim telefonum?
Arama başına vuramazsın.
O ne demek fıstıkım?
Telefonunu sakladık.
Aa çok iyi. Niye?
Çünkü tatildeyiz Nejat. Telefon olunca iş yapıyorsun.
Balım seni şu an ayrı tutuyorum ama annene bir şey söylemem lazım. Ya Aylin sen çocuk musun? Niye saklıyorsun telefonumu? İşim var dedim ya ben sana. Sen bu yüzden mi geldin? Telefonumu almaya mı geldin odaya? Verir misin telefonumu?
Peki.
Hayır verme anne, hayır.
Aylin.
Hayrını gör.
Balım bak işim olmasa biliyorsun hemen yanında olurum. Daha önce ben seni hiç yalnız bıraktım mı? İki dakika sonra geleceğim.
Zaten baba iki günlüğüne geldik. Sen de hep iş yapıyorsun. Eğer ben böyle olacağını bilseydim annemle beraber gelirdim. Sen bence geri dön, rahat edersin.
Bence de. Aç aç. Şirket batmasın. Kız yavaş git biraz. Çok hızlı gidiyorsun.
Ya anne daha hızlanalım.
Hayır düşersin, yavaş git.
Kızlar!
Ay. Ah.
Ne yani siz şimdi bensiz bisiklete binebileceğinizi mi sandınız?
Geliyor musun gerçekten?
Geliyorum işte, aldım bisikletimi. Hatta küçük hanım, telefonumu da kapatıyorum.
Şimdi öpebilirsin.
Heh. Oh!
Hadi ben de kapatayım o zaman. Ve kapandı.
O zaman yüklenin pedallara.
Dur beni bekleyin. Aa, dursanıza bekleyin. Durun artık ne olur. Bittim ben, çok yoruldum. Ah, bittim. Bittim.
Fıstıkım spor yok, hareket yok. Babayla spor koşusu yok. Ne oluyor? on beş dakika pedal çeviriyor, yoruluyor. Maalesef annen bisiklet konusunda sınıfta kaldı.
Ha. Çok sıcak ama.
Ben ağaçların arkasında çiçekler gördüm. Birkaç tane toplayıp geliyorum.
Hangi ağaçların arkasında?
Ya şurada.
Gözümün önünde ol ama.
Ya tamam baba.
Bırak çocuğu. Hiç mi çocuk olmadın?
Sen hiç yetişkin olmayı düşündün mü? Kayra!
Aferin bir tanem. Bir tane de bana getir. Ya bırak çocuğu ne istiyorsa yapsın. Engelleme.
Ha, yine başladık ebeveynlik dersine. Ya düşerse, başına bir şey gelirse?
Ben üç ay sonra gideceğim Nejat. Bir daha da geri dönmeyeceğim. Benim arkamdan ağlayacak, üzülecek. Sonra bir gün gerçek annesi olmadığımı öğrenecek. İnan, bunlarla yüzleşmek çiçek toplarken düşmesinden daha çok canını acıtacak. O yüzden bırak zorluklarla baş etmeyi öğrensin. Tamam?
İşte başardım.
İşte bu.
Al babacığım bu sana.
Oo, çok güzelmiş küçük hanım, teşekkürler.
Al anneciğim bu da sana.
Teşekkür ederim bir tanem.
Babam galiba birazcık korktu.
<laughs> Evet, babam biraz korktu. Maalesef baban sana güvenme konusunda sınıfta kaldı.
Neyse şimdi yemek zamanı. En son gelen aç kalır. Yani yorulan. <laughs> Gel. Hadi kızım.
Yavaş gidin, dur. Aa, dur bekleyin beni ya. Yavaş. Koş kız.
Ne diyorsunuz? Burası iyi mi?
Bence burası çok iyi.
Peki küçük hanım. Aylin?
Bence de harika. Siz oturun, ben bir lavaboya gidip geleyim hemen.
Tamam, bekliyoruz.
Tamam.
Acıktık mı?
Acıktık. Baba, şuraya bakabilir miyim?
Hı. Tamam bak ama kenarlara yaklaşmak yok. Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Merhaba.
Çok güzel bir kızınız var. Size benzemiş. Benziyor yani.
Teşekkürler.
Benim babam da sizin gibi boylu postluydu.
Hmm, evet.
Omzundan hiç inmezdim. Çok düşkündüm babama, kızınız gibi. Aşırı düşkün size.
Bizim kızımız da bana düşkündür müsaadenle. Sen gidebilirsin, biz hallederiz yemekleri. Teşekkürler. Tabii.
İşini yapmaya çalışan insanlara böyle mi davranıyorsun?
Hayır. İşimi iyi yapıyorum ayağına, evli ve çocuklu adamlara, asılanlara böyle yapıyorum.
Ben teknik olarak evli değilim ki.
Çocuğun var.
Kız seni görmedi ama.
E tamam ama sonuçta sen doğurmadın onu, bir düşünmesi lazım.
Sen de doğurmadın. Nereden bilecek kız?
Ay pes ya, ben mi suçlu çıktım? Özür dilerim, ne yapıyorsan yap, çağır kızı ya.
Suna ben flört etmiyorum. Senin aksine insanlara kibar davranmaya çalışıyorum.
Hmm. O yüzden Hande dahil herkes ağzının içinde.
Ne diyorsun yine mıy mıy?
Bir şey demiyorum. Ne istiyorsan yap, tamam?
Evet, çağırıyorum. Sipariş vereceğim. Yemeğe gelmedik mi?
Ya çağır. Hatta telefon numarasını da al. Aa ama alamazsın ya, telefonları kapattık. Tüh.
Pardon, bakar mısınız?
Afiyet olsun. Beğendiniz inşallah.
Çok beğendik, bayıldık. Her sabah burada mı, ona göre gelelim.
Aslında akşamları da canlı müzik yapıyoruz. Burada bir bar var, Gölevi diye. Ben hem gitar çalıyorum hem şarkı söylüyorum.
Öyle mi? Sen mi söylüyorsun?
Evet, bekleriz. Buyurun gelin. Eşinizle tabii.
Çok sağ ol, çocuğumuz var.
Kaldığınız yerin çocuklar için mini kulübü var. Ekibi oldukça iyidir. Akşam oraya bırakabilirsiniz.
Israrın için de çok teşekkür ederiz ama bizim Kayra'mız pek...
Ya ben mini kulüpte kalabilirim.
Çok teşekkür ederiz davetiniz için. Bakarız. Sağ olun. Ne?
Bir şey yok.
Kayra nerede?
Mini kulübe gitti.
Sen niye böyle giyindin?
Ay Kayra seçti, ısrar etti bunu giyeyim diye. Babamla o ablanın, yani senin kızın, çaldığı yere gidin dedi. Annesiyle babası yalnız kalsın istiyor işte, gitmezsek küsecekmiş.
Bir saniye ya. Ne çaldığı yer, ne kızı. Bir de senin kız mı oldu?
Ya ben gidiyorum, sen de çalışırsın işte, tamam.
Suna, dur geliyorum ben de.
Olmanın eşiğindeyim. Senin olmanın eşiğindeyim.
Bence gayet iyi.
Hmm, yok, akorlar da bozuk zaten.
Rüzgarına çevirdim kalbimi.
Duymuyor musun?
Sen ne zaman müzik eleştirmeni oldun ya? Ben çünkü kaçırmışım orayı.
Rüzgarına çevirdim kalbimi.
Ay bir de buraya geliyorlar.
Gelebildiniz ha?
Selam.
Arkadaşım Aslı, ben Gonca. Ee, Aslı
Ben Nejat, Aylin. Memnun oldum.
bizde.
Ayakta kaldınız. Buyurun oturun lütfen.
Kayra'yı kreşe bırakabildiniz demek.
Hı.
Evet. Annesiyle babası yalnız kalsın istiyor çocuk, ne yapsın?
Gelebilmenize çok sevindim. Eşinizin pek niyeti yok gibiydi ama.
Hı.
Biz eşimle çok yalnız kalamıyoruz aslında. Evde çocuk olunca tabii. Hı?
Biz içecek bir şeyler alalım mı?
Olur.
Siz de bir şey ister misiniz?
Teşekkürler.
İçiyoruz. Ne yapıyorsun ya?
Nasıl davranmam gerekiyor Sunacığım? Sen bizi buraya evli olduğumuzu kızın gözüne sokmaya getirmedin mi?
Ay ne münasebet.
Yo yo öyle. E ben de işte yüzünü sevdim, elini tuttum, evli dedim, çocuklu dedim, cümle içinde kullandım falan. İyi mi?
Sen buraya gelmeye can atıyordun ya. Hem bir şey diyeyim mi? Sen sen gibi davran, tamam mı? Bekar, mutlu, gıcık, uyuz baba. Tamam. Hatta, hatta bak çok hoşuna gidecek bir şey yapacağım şimdi. Canım, Nejat bekar sayılır. Biz kızımız için beraberiz. Oldu mu? Şimdi ben, ben olarak bara gidiyorum. <laughs> Size iyi eğlenceler.
Suna.
Eşinizin ismi Aylin değil miydi?
En pahalı ne varsa o. Şu beyefendi var ya, iki hanımefendiyle oturan, o ödeyecek.
Evet, teşekkürler.
Şu triplere bak. İstemem yan cebime koy. Ay keşke telefonu kapatmasaydım. Burcu'yu falan arardım.
Buyurun isterseniz.
Pardon.
Ya istemeden kulak misafiri oldum. Buyurun, kimi arayacaksınız buradan arayabilirsiniz.
Ay yok, teşekkür ederim. Ay bunlar ne kadar tatlıymış.
<laughs> Bunlar da benim çocuklar. Eşim çocuk doğduktan sonra köpeğe verelim dedi ama yok, ben istemedim. O da can.
Ay Allah bağışlasın, çok güzeller ya.
Böyle oldular sonunda. Evet.
<laughs> Ne kadar tatlı.
Ya, ya sormayın.
<laughs> Ay vallahi çok şirin.
Müthişler.
Biz her akşam buradayız.
Yine gelirsiniz umarım. Biz sahneye dönüyoruz Nejat.
Çok memnun olduk. Görüşürüz.
Ben de öyle.
Suna, ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum.
O konuştuğun adam kimdi?
Mükemmel bir aile babası. Bana kızlarının videolarını izletti. Senin kızlarla canlı müzik gecen erken bitti galiba.
Sevmediğim şarkıları çalmaya başladılar.
Hı hı. Bence kızın sesinin kötü olduğunu anladın sonunda. Hı.
Bak ne diyeceğim, dolapta içecekler var. Birlikte içer miyiz? Ne dersin?
Olabilir.
O zaman ben alıp geliyorum.
Hı hı.